28 yaşındaki Savaş Çoban bundan yaklaşık 1,5 ay önce Almanya'nın Hamburg kentinden koşarak yola çıktı. Bazen yağmurla çamurla, bazen de açlık ve susuzlukla mücadele etti ve 2250 kilometre koşarak 45 günün sonunda İstanbul'a ulaşmayı başardı.
Günlerce aç kaldı, susuz kaldı ama yine de yılmadı. Tam 2250 kilometre koşarak Türkiye'ye ulaştı. 28 yaşındaki Savaş Çoban 45 gün önce zorlu bir yolculuğa başladı. Almanya'nın Hamburg kentinden yola çıkan genç yağmur çamur demeden, bıkmadan, usanmadan koştu. Koşarak birçok ülkeyi geçen genç 45 günün sonunda da İstanbul'a ulaşmayı başardı.
Münih'ten başladım Almanya'da. Türkiye 9. ülke oluyor. 2250 kilometre oldu.
Savaş Çoban bu ilginç macera sırasında da Afrika'da su kuyusu açmak için bağış topladı.
45 gün şu anı düşündüm. Hep İstanbul'u düşündüm. Çok mutluyum, gururluyum.